De ağlamazsın böyle. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem
Dostum. Neredesin? Şu panda galiba. Yastıkla uçulur mu?
on sekiz on sekiz mana verdi ama gördüğünüz gibi çok geç doluyor ve ufak bir alana vuruyor aslında. Etrafa saçılan taşlar falan diğerlerine vurmuyor. Şöyle bak, şimdi şu iki evi yıkar büyük ihtimalle ama etrafa giden taşlar hasar vermiyor. O kötü. Bir de böyle canavar sizi kovalıyorsa tutturmak meteorla birazcık zor. Yine alev topuna dönüp bir dakika deneyeyim lan. İkisi de şuradayken bir vurayım bakayım meteoru. Öldürdüm ikisini de. Aa öldü. Ben mi öldüm?
Çok sessiz. Bu nasıl bir horlamadır ya? Babacım elli kere dedim doktora git bu horlamayı göster. Maşallah karşı mahalleden şikayete gelecekler şimdi bu ses yüzünden. Bu nasıl horlama? Neyse başlıyoruz. Babacım, babacım günaydın günaydın günaydın. Alarm çalıyor, nakliyatçılar geldi. Oğlum, oğlum kafam gitti. İyi misin? Neredesin sen? Babacım yok oldun gittin bir anda. Babacım ben yatağıma yatmaya gidiyorum. Görüşürüz. Hadi iyi geceler babacım. Ben yapacağımı biliyorum. Aa.